Söyle bakalım Bünyamin. elli promilin üzerinde çıkan alkolde nelerde bozulma başlar?
Ee, mo- motor... E, motorumuzda... Ee,
Bir takım bilişsel ve motor becerilerimizde bozulma başlar değil mi?
evet.
Anlıyorsun değil mi?
He, anlıyorum.
Biraz anlamıyorsun. Söyletme insana. Evet. <laughs> Bilişsel ve motor becerilerimiz nelerdir?
Ee, o becerilerimiz arasında... Ee,
Altı tane var. Bir, dikkat.
evet.
İki, algı.
Evet.
Oğlum sen söyleyeceksin. Bana saydırıp evet demeyeceksin. Ha, of. Peki. Acık portakal ye, beynin açılsın. Maşallah sana. Alo canım. Güzel güzel ders mi çalışıyorsun? Aferin. Bugünün ders notları var mı sende paşam?
Yok bende ders notları. Evet, sınıfta not aldım ama veremem. Vallahi herkes kendisi not alsın. Armut piş, ağzıma düş. Oh ne güzel. <laughs> Ayrıca Bünyamin arkadaşımız dersi derste dinleyip kavrarsa not dilenmesine de gerek kalmaz.
Sensin dilenci. Sen böyle böyle sınıf birincisi olmuşsun belli. Ya kapat, karaktersiz.
Zerrin.
Kıpraşma. Ders bitmeden kalkmak yok.
Ya çişim geldi.
Git yap çabuk gel. Mayalı mayasız içkileri öğreneceğiz daha. Yıllardır içiyorum. Mayalısını mayasızını bu yaştan sonra öğreniyorum. Tıraş etime bak. Of. Bünyamin. Kalk kalk.
Ya beş dakika daha uyuyayım ya.
Oğlum, on dakika geç kalsan kurs iptal oluyor. Baştan başlanıyor. Kalk lan.
Ne oluyor ya?
Bakın. Sen okuyup adam olmazsan yarın bir gün kim gezdirecek beni arabayla? Giy lan ayakkabını.
Ya ben hastayım zaten, bugün okula gitmeyeyim.
Hasta değilsen. Yumurtanı bitirdin mi sen?
Ya pişmemiş yumurta yenir mi be?
Yumurtayı yemeyeceksin, içeceksin oğlum. Sesi var, sesin güzel çıksın diye. Hadi içiver şunu.
Ay içmeyeceğim.
Şşt! Nefesini tut, lüp diye lüpletiver. Hadi aslanım.
Ya çok iğrenç, ben sözünden korkuyorum zaten, gitmeyeceğim.
Gideceksin, içiver şunu, hadi iç.
Beş dakika geciktiniz. Biliyorsunuz iki kural var. Kursa alkollü gelirseniz veya on dakika gecikirseniz atılıyorsunuz. Ve kursa en baştan başlamanız gerekiyor.
Bugünlük affedin hocanımcığım. Servis gecikti de.
Okul servisi mi tuttunuz?
Ha yok, kafenin servisi ya. Hocam bir cappuccino'yu getiremediler ya.
Tutturmayaydın kahve içeceğim diye.
Çiğ yumurtanın tadı nasıl geçecekti ya başka?
Yalnız ben bir an önce öğrenmek istiyorum hocam. Arkadaşlar otursa.
Geçin. Evet. Alkol iki yolla elde edilir. Birincisi neydi?
Hocam, hocam.
Buyurun.
Mayalama, örnek, şarap, bira.
Evet, ikinci yol. Birincisi mayalama. İkincisi? Buyurun.
Ee, iki, ikincisi de e, mayalamama.
Hadi oğlum, evde güzel güzel söylüyordun.
E, o, o, o zaman e, bakkaldan alma.
Of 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 of. Hocam heyecanlandı ondan.
Bünyamin Bey, mayalama dışında alkol nasıl elde edilir?
Hal, e, e, tütün, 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 Türkiye'deki ek, ek, ekonomik konjonktüre göre e, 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 tekel bayinden alabiliriz.
Hocam söyleyeyim mi?
Hayır. İkinci yol damıtma.
Ha anladım.
Anladın. Otur ya otur.
Evet, yazalım bunları. Bir. Ma, ya, la, ma.
Hocam tahtayı sileyim size.
Mersi.
Ha, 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 ha.
O nereden geldi oraya?
Hocam camdan girmiştir. Tarantula sanırım, elleşmeyin kendisi gider.
Arkadaşlar, bu sınıfın yaş ortalaması otuz sekiz.
Hocam.
Kimin bu? Bünyamin Bey, bunu çöpe atalım.
Tamam.
Böyle tek ayak üstünde durmaca falan.
Lütfen. Buyurun. Arkadaşlar, hepimiz kocaman insanlarız. Ben size alkollü araç kullanmanın zararlarını anlatacağım. Siz de final imtihanını geçerseniz ehliyetleri geri almaya hak kazanacaksınız. Bu kadar.
Final imtihanı mı? Gol be! Üç iki.
Geç kaleye, geç.
Oğlum! Hava kararacak. Ne yapıyorsun hala sokakta?
Tamam beş penaltı daha açacağız, geleceğim ya.
Gir eve ders çalış. Sonra hocanın karşısında dut yemiş bülbül oluyorsun.
Çalışıyorum ki ben.
Çalışıyorsun. Çağatay şimdi ödevlerini bitirmiştir, kontrol ediyordur.
Tamam beş dakika daha ya, sonra geleceğim. Aslan topu.
Akşam oldu, hadi yemek yiyeceğiz.
Hmm, tokum ki ben.
Ne yiyorsun sen öyle elinde?
Salçalı ekmek.
Kim verdi bakayım?
Annem yaptı. Ne edeceksin?
Ha, reisin annesi yapmış.
Hmm, eline sağlık. Çok selam söyle anana canım. Oğlum gel buraya. At onu oğlum, salak mısın? İl alemin evinde nehir verileni yiyorsun.
Ya salçalı ekmek istemeye yapmış.
La ilahe illallah ya.
Oğlum, temiz mi, pes mi, mikroplu mu ne bilelim? Kaba kulak olacaksın, kızamık olacaksın imtihan harfesi. Sonra ben uğraşayım yine. Hep ben uğraşayım ya, hep ben.
Ya imtihan deme bana, tırsıyorum ya. Uf, okumayacağım ki ben.
Hı. Okuyacaksın, sınıf birincisi olacaksın.
Ne bu hırs abi ya? Ha? Ehliyet sonuçta. Sanki sınıf birincisi olsam Boğaziçi mühendisliğine gireceğim ben.
Potansiyelini kullanmıyorsun, ona kızıyorum. Çağatay senin gibi zeki değil ama çalışkan.
Ha, yine o.
Sen de ol. Günü gününe çalışsan öf yıldız öğrenci olursun. O elektrik direği gibi Çağatay'ı geçeceğim Bünyamin'e.
Bilmiyorum ya. Of. Sözlü falan varmış.
Halledeceğiz evelallah. Akıl küpüm benim. <laughs> Gel beraber çalışacağız. Hadi. Paşam benim. Yürü Bünyamin. Hadi gel. Evet Bünyamin. Alkol hangi organları en çok etkiler?
Mide, akciğer, karaciğer, ince bağırsak.
Aferin.
Alkolün midede yarattığı etkiler.
Gastrit, ülser, mide kanseri.
Bir tane daha.
E, midede, midede, midede.
B vitamini emilme bozulması.
Ya bu ne ya, bu ne ya?
Ödül ve ceza yöntemi.
Ya ben sözlüde çok heyecanlanıyorum, kekeliyorum ben.
Çaresi hazır koçum benim. Bugün buldum hallettim.
Nasıl?
Bunu içeceksin.
Ne ki o?
Bülbül suyu.
Ay, bülbülü katı meyve sıkacağına mı sıkmışlar? Ay yazık ya. Böyle beyaz mı çıkmış suyu?
Öyle değil lan. Bülbülün içtiği su bu.
Bülbülün ağzını soktuğu su yani. Hayatta içmem. Ben senin bardağından bile içmiyorum.
Manyaksın da ondan. Hadi iç şunu.
Ya istemiyorum.
Oğlum, kekemeliği keser, iyi hitabet yapar. Hadi iç.
Ya içmeyeceğim.
Bir nefeste lüp diye.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.